Arkadaşlar merhaba. Trump gerçekten çıldırdı. Göreve gelmeden önce, göreve geldikten sonra neler yapılacağıyla ilgili Trump cephesinden ilginç açıklamalar geliyor. Bunlardan bir tanesi Grönland'ı Amerika'ya katmak istiyoruz diye bir açıklama geldi. Biliyorsunuz ki Grönland adası Danimarka devletine bağlı bir alan. Özerk yönetilse de, kendi başbakanı olsa da Danimarka'ya bağlı bir bölgedir Grönland. Yüz ölçümünün büyük çoğunluğu buzlar altında, buzullar altında olsa da inanılmaz derecede yeraltı kaynaklarına sahip bir bölge arkadaşlar. Bundan dolayı Trump burayı da gözüne kestirmiş durumda. Bakalım buna Danimarka hükümetinin cevabı nasıl olacak? Bu konuyla ilgili gelişmeleri detaylı şekilde inceleyeceğiz. Trump cephesinden gelen başka bir açıklama ise Panama kanalını almak istiyoruz diye bir açıklama geldi. Panama bir ülke arkadaşlar. Panama kanalı da bu ülkeye bağlı. Bu ülke topraklarında bulunuyor. Bu Panama kanalının stratejik bir önemi daha var. Çin'in Panama kanalında 5 tane limanı var arkadaşlar. Çin'in etkisini kırmak ve en kritik geçiş noktalarından bir tanesinin sahibi olmak için Trump buraya da göz dikmiş durumda. Trump gerçekten çıldırdı. Öncesinde Kanada'yı 51. vilayetimiz yapsak ne kadar güzel olur diye bir açıklaması var. Sonrasında Grönland, şimdi Panama kanalı. Bakalım daha neler hedefliyor. Kendi içine dönerek, Amerika'nın içine dönerek Amerika'yı tekrar ayağa kaldırmak, büyük güç haline getirmek gibi hedefleri var. Bunun için de haritanın kuzeybatı bölgesinde yer alan ülkelere ve geçiş noktalarına göz dikmiş durumda. Yeraltı kaynaklarına göz dikmiş durumda. Trump gerçekten daha göreve başlamadan inanılmaz demeçlerde, inanılmaz açıklamalarda bulunuyor. Bakalım Trump cephesi daha nasıl ilginç açıklamalarda bulunacak? Bunların hepsini takip edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip edin, abone olun, yayınlarımızı paylaşın. Lütfen beğen tuşuna basın ki vermiş olduğumuz bilgiler çok daha fazla kişiye ulaşsın. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Gelişmelerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.